Evet arkadaşlar, bugün doğal sayıları da zihinden toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Zihinden toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için sayıları yüzlük, onluk ve birlik şeklinde ayıracağız arkadaşlar. Ayırırken mesela burada örnek vermiş dört yüz seksen iki ve beş yüz on altıya bakarken dört yüz seksen ikiyi dört yüz seksen ve iki şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi dört yüz seksen ve iki şeklinde dört yüz seksen ikiyi ayırdık. Aynı şekilde beş yüz beş yüz on altıyı da beş yüz on ve altı şeklinde ayırıyoruz. Bakın alt alta. beş yüz ve on ve altı şeklinde ayırdık. Sonra bunların hepsini toplama işlemi olduğu için altlarına toplama olarak yazdık. Toplamda arkadaşlar ayrı ayrı aldığımız değerler beş yüz artı dört yüzden dokuz yüz, seksen artı ondan doksan, iki artı altıdan da sekiz geliyor arkadaşlar. Daha sonra bu bulduğumuz toplamların tekrardan toplamını aldığımızda bizim gerçek sonucu ulaştırıyor bu arkadaşlar. Aslında gayet kolay bir konu. Ee, herhangi bir zorluğu olduğunu düşünmüyorum. Şöyle devam edelim. Bakalım çıkarma işlemlerine ne olacak? altmış sekiz arkadaşlar altmış ve sekiz diye alt alta ayırdık. Aynı şekilde otuz yedi de otuz ve yedi diye ayrıldı arkadaşlar. Burada toplamadan farklı olarak aralarındaki işlemi koyuyoruz. Yani eksiği koyduk. altmış eksi otuzdan otuz geldi. sekiz eksi yediden bir geldi arkadaşlar. Bu bulduğumuz sonuçları aynen toplamada olduğu gibi yine toplamak durumundayız arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Bu şekilde aslında işlemleri zihinden ve kolay bir şekilde yapabiliyoruz. on, yüz ve bin katları olan doğal sayıları on, yüz ve bin ile zihinden toplarken veya çıkarırken sadece işlem gereken basamakları ele alırız. Yani mesela beş yüz altmışta iki yüzü toplarken altı artı sıfır altı, beş artı iki yedi, sıfır zaten sıfır diye geliyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Yani buradaki işlemleri yaparken sadece ve sadece neyi düşüneceğiz? Bize ne verilmiş? Sıfırları hiç ele almayalım. Buna göre işlemimizi yapalım arkadaşlar. Evet, mesela şurada bir iki tane soru vermiş. Onlara hemen bir bakalım. Şöyle bir açtım. Mesela şöyle yakından daha rahat görürsünüz. altmış dördü arkadaşlar burada kolay yoldan yüzlük, onluk ve birlik şeklinde parçalayarak yapınız diyor. altmış dördü ben nasıl ayıracağım? altmış dördü dört diye ayırdım. Yanlarına artı olduğu için artıları koydum. yirmi beşi yirmi ve beş diye ayırdım arkadaşlar. Burada eşittir diyorum. altmış artı yirmi ne olacak arkadaşlar? seksen olacak. dört artı beş ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak. Benim yaptığım gibi yaparsanız daha hızlı yapmış olursunuz. Altına bir tane toplama işlemi çekin. seksen artı dokuzdan burası ne geldi? seksen dokuz.
Aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Ne yapıyoruz? altı altı altmış dörde altmış dört diye, yirmi beşte yirmi ve beş diye ayırdık arkadaşlar. İşte, e, on, onlar basamaklarıyla onlar basamaklarını topladık. Aynı şekilde farklı renkte gösteriyorum. Birler basamaklarını birler basamaklarıyla topladık. Bulduğumuz sonucu ise arkadaşlar aynı şekilde bulduğumuz sonucu ise ne yaptık? İki sonucu birbiriyle topladık arkadaşlar ve bu şekilde cevabı bulduk. Bir örnekle daha gösterelim. yetmiş bir, yetmiş ve bir diye ayrılır. yirmi dokuz ise yirmi ve dokuz diye ayrılır arkadaşlar. Bu şekilde zaten kolaylıkla görebiliyorsunuz. Ortadaki işaret ne? Artı. Artılarımı koydum. yetmiş artı yirmiden doksan. bir artı dokuzdan on. doksan ve on geldi arkadaşlar. doksan artı on yazıyorum sonrasında. doksan artı on yazdım. Toplamları ne geldi? yüz geldi. İstiyorsanız bu altına da böyle yapabilirsiniz. Ama karmaşık geliyorsa sağ tarafına yaparsanız da olur arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Ha, yüzler basamaklı sorularımız gelmiş. Bakalım buna hemen. yüz elli altı, yüz elli ve altı şeklinde geldi. iki yüz kırk üç de aynı şekilde iki yüz kırk ve üç diye geldi arkadaşlar. Aradaki işaretimiz bizim neymiş? Aradaki işaretimiz artıymış arkadaşlar. Artıları araya koydum. yüz artı iki yüzden üç yüz, elli artı kırktan doksan, altı artı üçten dokuz. Bunları altı altı toplarsak ne olacak? üç yüz doksan dokuz yapmış oldu arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay. Şimdi de çıkarma işlemlerine bakalım. Bakalım çıkarma işlemlerine. yetmiş dokuz ve elli beşi aynen ayırıyorum arkadaşlar. yetmiş ve dokuz olarak ayırdım yetmiş dokuzu. Aradaki işaretim eksiydi. elli beşi de elli ve beş diye ayırdım. Aradaki işaretimi renkli kalemimle gösteriyorum. Eksi işaretini eksileri koydum. Eşittir dedim. yetmişten elli çıkardım yirmi. dokuzdan beş çıkarttım dört. Bakın burada toplamayla aynı şekilde arkadaşlar. yirmi ile dördü topluyorum. yirmi dört bizim doğru cevabımızdır. Yani toplamayla aynı işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar burada. Farklı bir işlem yapmıyorsunuz. Sakın ha farklı bir işlem yapmayın soruda arkadaşlar. Hani, e, en son bulduğunuz sonuçlarda illaki toplama işlemi yapacaksınız. seksen sekiz ve altmış ikiyi yaparken şu şekilde yapıyoruz. seksen ve sekiz diye ayırdım ben bunu. Diğerinde altmış ve iki diye ayırdım arkadaşlar. Ortadaki işlemim ne olacak? Eksi olacak. seksenden altmış çıkardım yirmi. seksenden iki çıkardım altı. Daha sonra bu bulduklarımı ikisini topladım arkadaşlar. Cevabımız yirmi altı çıkmış oldu. Evet, devam ediyorum aynı şekilde. Şöyle aşağıya geçtim. dört yüz elli altı eksi iki yüz otuz beş. dört yüz elli altı eksi iki yüz otuz beşe de bakarken şu şekilde bakacağız arkadaşlar. dört yüz elli ve altı şeklinde ayrılıyor. iki yüz otuz beşte iki yüz otuz beş şeklinde ayrılıyor arkadaşlar. Oradaki ortadaki işaretim negatif eksi eşittir dedim. dört yüzden iki yüz çıkarsa iki yüz, elliden otuz çıkarsa yirmi, altıdan beş çıkarsa bir kalır. Bu üçlüsünü ne yapacağız arkadaşlar? Bu üçlüyü topluyoruz. iki yüz artı yirmi artı birden topladığımızda arkadaşlar bir, iki, iki, iki yüz yirmi bir bizim doğru cevabımızdır. Bakın hani, e, açıklamalarda biraz uzun uzun karışık gösteriyordu hep. Bu şekilde kısa yoldan daha rahat yapabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Böylelikle alt alta yaparak güzelce göstermiş oluyoruz işlemlerimizi. Evet, e, şu konudayız. Şimdi bize normalde düz bir şekilde verdi ama tersten de verebilir arkadaşlar. Tersten verdiğinde ne yapacağız? Ona bakıyorduk. Şimdi biz ne görmüştük arkadaşlar? Burada işlemleri vermiş. Bize iki tane işte diyelim ki A artı B şeklinde bunu yazmamızı istiyor. O zaman bunu nasıl yapacağız? Hmm, şöyle bir bakalım. Şimdi seksen ile yirmiyi toplamış yüz, altı ile üç toplamış dokuz, yüz ile dokuz toplamış yüz dokuz. Şimdi ben baktığımda burada zaten bulduğu sonuçları toplamış en sonunda fark ettiyseniz arkadaşlar. yüz ve dokuzu toplamış. Bakın şu ikiliyi en son ne yapmış? Toplamış. Yani en sonda toplamış. Bizim yaptığımız son işlemi yapmış son tarafta yani. Hmm. Onun dışına baktığımda burada seksen var onları yazarken. Birleri yazarken de altı var. Bak şimdi bunların ikisini birleştiriyorum. seksen altı. Sonra diyorum arkadaşlar morla göster, pembe ya da morla göster. Bir ikincinin onlar basamağında iki var. Birler basamağında da üç varmış arkadaşlar. Artı dedim. Ortada artı işlemi olduğu için yirmi üç bizim doğru cevabımızdır. Bakın yapacağınız sadece iki tane toplama işlemindeki sayıyı göstermeniz arkadaşlar. seksen altı artı yirmi üç. <clears throat> O zaman hemen şöyle bakalım. Bakın yüzler dört yüz, onlar seksen, birlerde beş. dört yüz seksen beş. Aradaki işlem artı. Bu sonuçtaki işlem olduğu için arkadaşlar çizgi atıyorum. Hani altı yüz doksan dokuz diye bulmuş zaten, sonunda toplamış. Ben ilk başta yaptığı işlemlere göre gideceğim her zaman. iki yüz on ve dört var arkadaşlar burada. Birleştirdim. Artı dedim iki yüz on dört. Gördünüz değil mi? Cevabımız direkt ne çıkacak? dört yüz seksen beş, iki yüz on dört. Bitti. Bir de negatif olanları çıkarma işlemlerine bakalım arkadaşlar. elli eksi on kırk, sekiz eksi dört, sekiz eksi dört dört. Sonra kırk ve dördü altını toplamış. Şöyle bir çizgi attım. Onlar basamağında işte onlar onluk bölüklerde elli ve on diye ayırmış. Birliklerde sekize dört. Alt alta olanlarını bakın benim yaptığım gibi elli sekiz diye yazdık. Aradaki işlem eksi. Alt alta olanlar on ve dört. Hemen buraya ne yazıyorum? on dört. Arkadaşlar elli sekiz eksi on dört bizim neyimiz oluyor arkadaşlar? İşlemimiz. Hatta ayırırken nasıl ayırıyorduk biz bu elli sekiz? elli yaz, sekiz yaz. Bunu ayırırken nasıl ayırıyordum? on yaz, dört yaz. Eksi vardı, eksileri yerleşti. Bak şu soldaki ifadeyi yazdım daha demin. Hatta sonrasında eşittir kırk ve dört diye de yazabiliyorsunuz. Hani biz eskiden, e, soruyu veriyordu, biz çözüyorduk. Bu soldaki gibi yazıyorduk. Şimdi bize çözümü vermiş soruyu yazıyoruz arkadaşlar. Bizde matematik her şeyi isteyebilir. Şimdi, e, iki yüz bulmuş, kırk bulmuş, üçü bulmuş. En altında bunları ne yapmış? Toplamış arkadaşlar. Buraya bakmıyorum. Soldaki ifadeleri alt alta baktığımda altı yüz altmış beş eksi işaretleri hep eksiyi koydum. dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi ve iki var. Birleştirdim dört yüz yirmi iki. Yani cevabım ne oldu? altı yüz altmış beş eksi dört yüz yirmi iki olmuş oldu arkadaşlar. Devam ettiğimde şöyle bir de zihinden işlemlerimiz var. Bunlar o kadar aslında çok önemli değil. iki tane ya da üç tane göstermek istiyorum. Şöyle bir yan yana alt alta gösterdik. sekiz bin dört yüz yirmiye altmış eklediğimde onlar basamağına altı eklediğimi düşünelim. Direkt ne olur arkadaşlar? sekiz bin dört yüz seksen oluyor. iki yüz eklersem sekiz bin altı yüz yirmi oluyor. Bakın ne yapıyorum? Sadece nerede varsa oraya koyuyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayı değişecek. Onlar basamağını değiştirdim. Yüzler değişecek. İşte iki yüz ekledim. iki yüzde işte dört yüz yirmideki işte dört yüzdeki o dördü topluyorum. bin ekliyorsam da sekizde biri ekliyorum. Öyle düşünebiliriz arkadaşlar. sekiz bin dört yüz seksen, sekiz bin altı yüz yirmi, dokuz bin dört yüz yirmi olmuş oldu arkadaşlar. dört bin üç yüz otuza elli eklersem dört bin üç yüz seksen, beş yüz eklersem dört bin sekiz yüz otuz, beş bin eklersem dokuz bin üç yüz otuz oluyor diye düşünüyorum. Doğrudur. dokuz bin iki yüz kırktan on çıkardım. dokuz bin iki yüz otuz. Bakın dördü değiştiriyorum. Bakın sadece dört ve bir. Görüyorsunuz değil mi? Belli yerlerdeki işlemleri yapıyorsunuz arkadaşlar. dokuz bin yüz kırk ve sekiz bin iki yüz kırk diyebiliriz. Çıkarttığımda altı bin sekiz yüz seksenden, bunu siz kendi kafanızdan yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani işlemsiz, düz, net bir şekilde cevaplıyorsun. Çıkartma işlemi altı bin sekiz yüz yirmi, altı bin üç yüz seksen ve üç bin sekiz yüz seksen diye düşünüyorum. Doğrudur. Bu konumuz bu kadardı. Buradaki testleri size ödev olarak vermiştim zaten. Ödevlerimizi yapmayı unutmayalım. Çarpma işlemini de bütün sınıflarla işledikten sonra videosunu atacağım arkadaşlar. İyi günler diliyorum.